kitaptaki 21. uygulamayı yapıyoruz. Bunun için ekranınızda önce iki tane çemberiniz olsun. Çemberlerden birinin yarı çapı 10, diğerinin 15 mm. Benim ekranda şu anda bunlar hazır. Bu iki çemberi içten teğet bir doğru ile birleştirmemiz isteniyor. Hemen yapıp görelim. Line komutunu çalıştırıyoruz. Teğet noktasını yakalamak için snap to tangent düğmesini tıklıyoruz ve birinci çembere yaklaşıp teğet işaretinin çıkmasını bekliyoruz ve bu çember üzerinde bir yer tıklıyoruz. Şimdi de ikinci çember üzerinde teğet noktayı yakalamamız gerekir yine snap to tangent düğmesini tıklayıp ikinci çember üzerinde teğet olacak noktaya yakın bir yer teğet işareti varken tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde içten teğet bir doğru ile bu iki çemberimizi birleştirdik. Komutu bitirmek için enter tuşuna veya escape tuşuna basabiliriz.